Demek yumurtalarımı sen aldın.
Lidya gel kızım. Hadi aldıklarımıza bakalım gel. Şirin, güçlü Şirin bu. Çok güzel.
Anne şuna.
Şirin baba. Şirine. Lidya'ya Şirinlerin serisini aldık biz böyle. Tamam kızım sen oyuncaklarını oyna, ben geliyorum, tamam mı? İşlerim var. Hadi sen oyna bakalım. Bakalım ne çıkacak, çok merak ediyorum kızım yumurtandan. Sürpriz yumurtaları çok seviyorum ben. Sen de mi seviyorsun? Aç bakalım yumurtanı. Aç aç.
Bakayım.
Ay çok heyecanlıyım Lidya.
Bu ne? Bu ya tavuk yumurta.
Ne?
Kim yaptı bunu?
Nasıl tavuk yumurtası kızım? Bu sürpriz, bu sürpriz yumurtaydı kızım.
Hayır. Yallah.
Aa, sürpriz yumurta gitmiş, tavuk yumurtası koymuşlar ya. Kim yaptığını biliyorum ben bunun. Hemen bulalım onu. Gel bakalım neredeymiş. Gel bakalım hadi. Kalk. Hadi bakalım, sessiz sessiz git. Yavaş yavaş git.
Demek yumurtalarımı sen aldın.